Kolay gelsin.
Gel Hayri gel.
Ya dün geceden beri odaya kapandın çıkmadın, merak ettim.
Onlarla uğraşıyordum ya. Şunlara baksana be.
Ha.
Buna da bak.
Aa.
Bunu da Kayra'ya yaptım. Nasıl olmuş?
Çok güzeller ya. E sen bütün bunları sabahlayarak mı yaptın?
Evet, beğendin mi?
Ha, beğendim, beğendim. Çok beğendim de bu nasıl oldu böyle birden <laughs> onu anlamadım.
Vallahi nasıl oldu ben de anlamadım Hayri. Böyle nasıl anlatılır yani? Bir heyecan, bir coşku var içimde. Kaptırdım kendimi öyle çizdikçe çizdim sabaha kadar. Yani harika hissediyorum kendimi ya. Nedenini sorsam bilmiyorum. Ama biliyorsun ilham geldiği zaman böyle biraz coşuyorum yani.
Ha evet o ilham perisi şey olabilir ya. Dün gece bir şey mi oldu?
Yo, her zamanki şeyler işte. Hayır hiç söylemiyorsun saat. Toplantıya gecikeceğim ya. Bir duş alayım da hemen çıkayım. O şey, Suna nerede?
Daha gelmedi ki.
Allah Allah, ben toplantıdan sonra Kayra'yı alıp geleceğim. Hala ortalıkta yok ya. Bir arayayım bari ben.
Ha, ara ara.
Fıstıkım, yolculuk nasıl geçiyor? Her şey yolunda mı?
Çok güzel geçti. Gelmek üzereyiz zaten.
Güzel güzel. Ben toplantıya gireceğim birazdan. Toplantıdan sonra sana sarılmaya geleceğim. Çünkü seni çok özledim.
Tamam. Ben de seni çok özledim.
Hatta toplantıdan sonra ben gelip alayım seni.
Hayır hayır, sen alma. Hayri alsın beni.
Allah Allah. Niyeymiş?
Yoksa beni çok mu özledin ha bacaksız? Hadi itiraf et. Et et çekinme. Etsene kız.
Bir düşüneyim. Evet, seni de çok özledim.
Bunun altında başka bir iş var gibi ama... Neyse hadi bakalım. Hayri alsın seni, tamam.
Yok, çıkmayacak ama yine de Hayri alsın.
Tamam o zaman. Toplantıdan sonra görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
O zaman ben çıkayım. Kayra'yı bekletmeyeyim.
Hadi çık sen. Ben de duşa gireyim.
Tamam. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Bunları bir gecede çizdiğine inanamıyorum Nejat.
Hepsi birbirinden güzel gerçekten. Tebrik ederim.
Hanımlar teşekkür ederim. Çok incesiniz.
Harika, bu durumda daha hızlı hareket edebiliriz.
Güzel. O zaman biz de takvimimizi biraz öne çekebiliriz değil mi?
Bizim için uygun Berrin Hanım, herhangi bir problem yok.
Tamam, bir problem olmaz yani. Tamam, o zaman yine de sen teyit et.
Ben bu hızla gidersem koleksiyonu birkaç gün içinde tamamlarız.
Ne güzel. O zaman şöyle yapalım. Ben Almanya'daki ortaklarımıza haber vereyim. Onların da birkaç gün içinde buraya gelmesini sağlarım.
Süper. Bu arada size benim odamı tahsis ettik Berin Hanım. Orada rahatça çalışabilirsiniz.
Nejat Bey, yani hiç gerek yoktu. Benim yüzümden düzeninizi bozmayın.
Hiç öyle şey olur mu? Sizin rahatınız bizim için çok önemli. Orada rahat rahat çalışırsınız. Biz zaten aramızda kendi düzenlemelerimizi yaptık değil mi?
Odanız hazır bile.
Ay çok teşekkür ederim. Bu ne hız.
Dünyanın en kaotik, en hızlı şehri İstanbul'a hoş geldiniz.
Bu arada Almanya'dan ortaklar geldiğinde onları benim evimde ağırlamak isterim. Bir tanışma partisi gibi. Güzel olmaz mı?
Şahane olur.
Sevindim. O zaman haberleşiriz. Ben izninizi istiyorum. Çünkü kızımı birkaç gündür görmedim ve çok özledim onu.
Aa tabii elbette buyurun.
Kahvenizi bitirdiğinizde odanızı göstereceğim size.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Nejat? Abicim, hayırdır? Kutlama işleri benden sorulur. Baskı yapmadım, ısrar etmedim, kendi kendine parti kafalarına girdi. Şaşırttın beni, enteresan.
İçimden öyle geldi, olamaz mı?
Sende bir haller var Nejat Bey.
Ne gibi?
Tuhaf bir enerji.
Yok, her zamankinden farklı bir şey yok.
Seni tanımasam, başka biri olsan aşık mısın diye sorardım.
Oğlum ne var ya? Sabaha kadar çalıştık, ürettik. Ben işime aşığım. Yetmiyor mu sana bu sebep?
Tabii yetiyor, tabii tabii. Yetmez mi? Kesinlikle. Ah, yetiyor. Suna nasıl? Döndü mü?
Hı, Suna arıyor. Kayra da beni bekliyor zaten. Benim yetişmem lazım. Gel yolda laflayalım diyeceğim ama sen şimdi sırtın tutulmuş yetişemezsin. Hadi kaçtım.